Birileri kafayı onlara taktı. Önce genç kadının motosikleti çalındı. Daha sonra da üç kere erkek arkadaşınınki çalınmaya çalışıldı. Bakın çift artık ne yapacağını şaşırdı ve sonunda sopalı nöbete başladı.
Beş gün önce aldığım motor çalındı.
İlk önce kız arkadaşımın motosikletini çaldılar. Benim motosikletime dadandılar.
Üç defa geldiler ona.
Önce kendi motosikleti çalındı, sonra hırsızlar erkek arkadaşının motosikletine dadandı.
Hırsızlar bunu duyduğu an direkt kaçıyorlar.
Bu motosikleti tam üç kez çalmaya çalıştılar ama başaramadılar. Çareyi artık geceden sabaha motosikletin başında nöbet tutmakta buldular.
Artık hani elimde sopa, farklı bir şekilde bekliyorum. Sokakta sürekli bir volta atıyorum. Mal canın yongası derler. Artık hani malımı canımın pahasına korumaya başladım.
Aslı Görgün beş gün önce almıştı daha motosikletini. Evinin önüne park etti ama hırsızlar geldi, kilidini kırdı ve oradan çalıp götürdü motosikleti.
Belki de haberleri vardı. Görüntülere ulaştım. Yüzleri de belli ama bulunamadılar. O zaman aldığımda yüz seksen bin liraya almıştım. Borçla almıştım. Hala borcunu ödemekteyim.
Aradan aylar geçti. Benzer bir durum bu kez de erkek arkadaşı Erdem Dilek'in başına geldi.
İkinci gelişlerinde komşular söyledi. Üçüncü gelişlerinde de disk kilidini patlatmışlar.
Arka zincirimi kestikleri sırada son bir milim kala alarmım devreye giriyor. Sabah işe gidiyorum, geri on ikide geliyorum. on ikiden sabah yediye kadar motorun başında nöbet tutup iki saat uyuyup tekrar işe geri gitmek zorunda kalıyorum.
Genç çift artık hırsızlardan yaka silkiyor. Mecburen motosikletin başında nöbet tutmaya, onu korumak için devam edecekler.
yedisinden yetmişine bu işi yapıyorlar. Bunu bir meslek haline getirmişler.
Psikolojim bozuldu. İki gün içerisinde uyuyamıyorum, rüyalarıma giriyor.